Ellie'nin hikayesi, Tennessee'nin sakin kırsalındaki küçük ve izole bir köyde, gün batımının parıltısında sallanan altın rengi buğday tarlalarıyla çevrili bir yerde başlıyor. Her şey sakin bir kış gecesinde başlıyor. Kasvetli, gri bir gökyüzünün altında uyuyan köy, ormanın etrafında esen keskin soğukla sarmalanmıştı. Orada, ağaçların kıyısında C şeklinde eski bir ahşap kulübe rüzgarda gıcırdıyordu. İçeride yeni doğmuş bir bebeğin narin çığlığı gecenin sessizliğini bozuyordu. Daha önce sadece sessizlik olan yerde hafif bir yaşam sesi duyuluyordu. Genç anne doğumdan sağ çıkamadı. Ebe, titreyen elleri ve ağır yüreğiyle yıpranmış eski bir battaniyeye sarılı bebeğe bakıyordu. Babanın kim olduğunu kimse bilmiyordu. Kimse gelip sormamıştı. Bebek ilk nefesini aldığından beri dünyada yapayalnızdı. Sonra kapı hafifçe gıcırdayarak açıldı. İçeri bir kadın girdi. Gelen köyde kararlılığıyla tanınan, sert yüzlü bir dul olan Bayan Carol'dı. Ağlayan çocuğa baktı, gözlerinde hiçbir korku izi yoktu. Sadece kararlı bir ifade vardı. "Bebeği bana ver," dedi, sesi sakin ama kararlıydı. "Ama zaten bir kızın var," diye mırıldandı Ebe Heather. "Başka bir çocuk yük olacak." Dedim ki, çocuğu bana ver ve daha fazla tartışmaya gerek kalmadan bebek Bayan Carol'ın kollarına verildi. Ona Ellie adını verdi. Onu göğsüne bastırarak evine götürdü. Bu küçük varlığın kalbinin en derin köşelerini sınayıp herkesin kaderini değiştireceğini hiç düşünmemişti. Ellie, biyolojik kızı Heather ile birlikte Bayan Carol'ın mütevazı evinde büyüdü. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir aile gibi görünüyorlardı. Ama eski ahşap kapının ardında gerçek farklıydı. Heather, sevgili kızıydı, altın kızdı. En güzel el yapımı elbiseleri giyer, en iyi et parçalarını yer ve her gün alnından iyi geceler öpücüğü alırdı. Öte yandan kahverengi bukleleri ve çökük gözleriyle Ellie, her zaman en son yemek yiyen, ilk temizlik yapan, çamaşırları yıkayan ve evin yükünü tek başına çeken kişiydi. Bayan Carol ona asla bağırmaz, elini bile kaldırmazdı. Ama kocasının ona attığı soğuk, mesafeli bakışta sanki istenmeyen bir misafirden başka bir şey değilmiş gibi küçümseme vardı. Zamanla Ellie, dingin ve güzel bir genç kadına dönüştü. Güneşten öpülmüş teni bal gibi parlıyordu, uzun saçları ipeği andırıyordu ve gülümsemesi köyün en katı yüreklerine bile dokunabiliyordu. İnsanlar fark etmeye başladı, Heather da öyle. Bir zamanlar Heather'a kur yapan oğlanlar şimdi gözlerini Ellie'ye çevirdi. Heather'ın gizlice iç çektiği, bölgenin en zengin çiftçisinin oğlu bile büyülenmiş gibiydi. Hayranlık kıskançlığa dönüştü. Kıskançlık hafif bir esinti gibi yükseldi. Ama Ellie'nin aldığı her bakış, her iltifatla daha da güçlendi. Bir gece, ev sessizken ve mutfak sadece loş kehribar rengi bir ışıkla aydınlanırken, Ellie hala dışarıda, kuyunun başında diz çökmüş, buzlu su dolu bir leğende kirli çarşafları ovalıyordu. Elleri yara bere içindeydi ve kolları ıslaktı. Son parçayı bitirdiğinde evin içinden gelen boğuk kahkahalar ve sesler duydu. Merakla yalın ayak ve sessizce verandaya yürüdü. Duvara yaslandı ve sesleri tanıdığında dona kaldı. Heather ve Bayan Carroll. "Onu neden hala burada tuttuğunuzu anlamıyorum," dedi Heather, sesi küçümsemeyle dolu bir tonda. "O aileden değil, bize hiç benzemiyor bile. Onu etrafta tutmak, kırık bir sandalyeyi tutmak gibi." "Biliyorum," diye iç çekti Bayan Carroll. "Onu suçluluk duygusundan uzak tuttum, aşktan değil. Onu o gece buraya asla getirmemeliydim." Sözler Ellie'nin kalbine bıçak gibi saplandı. Bacakları titriyordu, nefesini tuttu. Bütün o yıllar, bütün anılar, hepsi birer yalan mıydı? Sendeleyerek ıslak bezi zırh gibi göğsüne bastırdı. Küçük dünyası orada karanlığın içinde çöktü. O geceden sonra hiçbir şey saklanmadı. Sahte bir nezaket yoktu artık. Bayan Carroll ona kızı gibi davranmayı bıraktı. Ellie sadece kırıntıları yedi, ateşin başında uyudu ve iki kat daha fazla çalıştı. Heather ise rahat ve gururluydu. Sonra bir sabah Bayan Carroll, Ellie'yi dışarı çağırdı. Gökyüzü soluktu ve rüzgar uzun buğdayların arasından esiyordu. "Evleniyorsun," dedi açıkça. Ellie'nin geleceğini duyuruyordu. Ellie şaşkınlıkla gözlerini kırpıştırdı. "Evlenmek mi?" diye mırıldandı. "Kiminle?" "Jake," diye cevapladı Bayan Carroll her zamanki gibi soğukkanlılıkla. Ormanın ötesinde, neredeyse harap olmuş kulübede yaşayan çocuk, kabul etti. Ellie'nin yüreği sızladı. Kasabadaki herkes Jake'in kim olduğunu biliyordu. İçine kapanık bir hayat yaşayan sessiz, fakir bir genç adam. Garip, işe yaramaz, neredeyse görünmez biri olduğunu söylerlerdi. Kasabanın kenarlarında dolaşan bir hayalet. "Lütfen bunu yapma," diye fısıldadı Ellie, gözleri yaşararak. Bayan Carroll genç kadının kolunu sıkıca tutuyordu. "Bana anne deme. Ben hiçbir zaman senin annen olmadım. Hiçbir zaman senin sorumluluğunda olmadım. Yarın Jake ile evlenip evimden gideceksin. Sonsuza dek." Heather kapıda kollarını kavuşturmuş, yüzünde hafif bir rahatlama gülümsemesiyle sahneyi izliyordu. Sanki mükemmel hayatında istemediği bir şeyden sonunda kurtuluyormuş gibiydi. Ertesi sabah Ellie, yıllardır tek evi olan evden son kez ayrıldı. Ne gelinlik, ne çiçek, ne de misafir vardı. Sadece birkaç eşyasını koyduğu bir bez çanta ve onu ormanın kenarındaki eski kulübeye çıkan ahşap bir merdivenden yukarı çıkaran ağır adımlar. Jake verandada onu bekliyordu. Solmuş çatının altında ifadesiz bir şekilde duruyordu. Saldırgan ya da nazik görünmüyordu, sadece mesafeliydi. Ev tam da anlattıkları gibiydi. Çatısı akıyordu, kapısı açıldığında gıcırdıyordu. Mobilyalar sade ve yıpranmıştı. Döküntü bir masa, tahta bir yatak ve köşede rulo yapılmış eski bir halı vardı.
"Burası artık senin evin," dedi Jake. Sesi sakin ama duygusuzdu. Ellie cevap vermedi. Sadece başını salladı, etrafına bakındı, eli çantasının askısındaydı. Aklında hayatının yeniden başlayacağı yer burasıydı. Ama beklediği gibi değildi. Jake halıyı açtı ve yere serdi. "Burada uyuyabilirsin. Yaklaşmaya çalışmıyorum, baskı yapmıyorum, sert sözler söylemiyorum." O gece Ellie tamamen yabancı birinin evinin zemininde yatıyordu. Sessizce kıvrıldı, gözyaşlarının doğaçlama yastığına damladığını hissetti. Jake ona dokunmadı, ona bakmadı bile. Odanın karşısındaki yatakta duvara dönük tamamen sessiz bir şekilde yatıyordu. Ertesi sabah kapının hafifçe vurulmasıyla uyandı. Jake erkenden çıkmış bir somun bayat ekmek ve birkaç yabani elmayla geri dönmüştü. Neredeyse hiçbir şey söylemedi. Ama Ellie'nin midesi guruldayıp sessizliği bozunca tek kelime etmeden yemeği yanına koydu. "Sana ne oldu?" diye sordu yumuşak bir sesle. "Ben yedim zaten," diye cevap verdi. Ama Ellie başka bir tabak olmadığını fark etti. Jake ona sahip olduğu her şeyi vermişti. Bu içinde bir şeyi uyandırdı. Küçük, sessiz, hala sevgiden uzak ama gerçek bir şey. Bir nezaket tohumu. İlk kez biri karşılığında hiçbir şey beklemeden onun için bir şey yapmıştı. O ana kadar kimse ona değer vermemişti. O gece Jake yine pek bir şey söylemedi. Ama ışığı söndürmeden önce Ellie'nin yanına gidip üzerine ince bir battaniye örttü. Ellie gözlerini açtı ve yine ağladı. Üzüntüden değil, belki de ilk kez kendini tamamen yalnız hissetmediği için. İlk birkaç gün sessizlik içinde geçti. Sanki durgun bir gölün içinde yaşıyorlardı. Ellie ve Jake neredeyse hiç konuşmadılar. Sessizlik onun doğasında vardı ve Ellie zaten kelimeler beklememeye alışmıştı. Aynı çatı altında yaşıyorlardı ama gölgeler gibi hareket ediyor, alanı paylaşmayı öğreniyorlardı. Biri yemek pişiriyor, diğeri odun kesiyordu. Biri pazara gidiyor, diğeri ateş yakıyordu. Birbirlerinin alanına asla girmezlerdi. Ama Ellie'nin tanıdığı hiç kimsenin aksine Jake onu asla küçük düşürmezdi. Ona asla emir vermez, bakışlarıyla onu asla yargılamazdı. Ve en çok dikkatini çeken şey bu saygılı sessizlik oldu. Bir öğleden sonra Ellie pazardan kolları sebze ve odun parçalarıyla dolu bir şekilde dönüyordu. Aniden yağmur yağmaya başladı ve yol çamura döndü. Verandaya adımını attığı anda kaydı. Her şey yere düştü. Odunlar etrafa saçıldı, sebzeler ıslak toprağa yuvarlandı. Uzaktan bazı komşular gülüyordu. "Bak, Jake'in karısı en az kendisi kadar işe yaramaz." Ellie cevap vermedi. Sadece başını eğdi, dudaklarını birbirine bastırdı ve her şeyi toplamak için çömeldi. Elleri titriyordu. Gözyaşları yanaklarındaki yağmurla karışıyordu. Sonra bir el belirdi, sert ama nazik. Jake sessizce yanına diz çöktü ve her şeyi toplamasına yardım etmeye başladı. Azarlama yok, acıma yok, sadece varlık. Daha sonra evin içinde birlikte kurulanırken Ellie ona gerçekten baktı.
İlk kez sessiz kabuğunun ötesini gördü. "Sen neden diğerleri gibi değilsin?" diye sordu yumuşak bir sesle. Jake bakışlarını ona dikti. Bakışlarında derinlik vardı ama yargı yoktu. Sonra sakin bir sesle cevap verdi. "Çünkü biliyorum ki insana hiçbir şeymiş gibi davranılmasının nasıl bir şey olduğunu. Solmuş kahkahalar, sessiz reddedilişler ve yıllarca unutulmuşlukla dolu bir hayatın parçaları." Ellie'nin taşıdığı acı buydu. Uzun süre bu boşluğu, bu görünmez yalnızlığı hisseden tek kişinin kendisi olduğuna inanmıştı. Ama işte karşısında tam da aynı yaraları bilen bir adam duruyordu. Ve bu onu derinden etkiledi. Ellie dikkatlice uzanıp eline dokundu. Jake şaşkınlıkla durdu. Fısıldadı, sesi titremişti. "Sen işe yaramaz değilsin. Bana önemli olduğumu hissettiren ilk kişisin." Sözlerle karşılık vermedi ama elini sıkıca, yavaşça, sanki bu hareket her şeyi ifade ediyormuş gibi tuttu. Ve o sessizlik anında unutulmuş iki ruh birbirini tanıdı. Güneşli sabahlar ve yağmurlu öğleden sonraları arasında günler geçip giderken Ellie Jake'le yeni hayatına alışmaya başladı. Çok az konuşuyorlardı ama Jake'in küçük hareketlerinde, ayrıntıları fark etme biçiminde, onun etrafında hareket etme biçiminde, Ellie'nin içindeki engelleri eritmeye başlayan bir şey vardı. Sabahleyin Jake odun kesiyordu. Ellie yemek hazırlıyordu. Akşamları verandada yan yana oturup ağaçların üzerinde parıldayan yıldızları izliyorlardı. Bir zamanlar ağır gelen sessizlik artık hafifliyordu. Anlayıştı bu, sözsüz bir diyalogtu. Sonra bir öğleden sonra Jake Eve tozlu kıyafetleri ve omzunda bir spor çantasıyla geldi. Çok uzaklardan gelmiş gibi görünüyordu. Sırt çantasını yere bıraktı, Ellie'ye baktı ve şöyle dedi: "Benimle gel." Ellie şaşkınlıkla gözlerini kırpıştırdı. Nereye cevap vermedi. Sadece başını sallayıp onu çağırdı. Merakla ve ağır bir yürekle onu takip etti. Ellie'nin daha önce hiç yürümediği patikalarda buğday tarlalarından geçtiler. Güneş tepeleri yaldızlayarak batarken büyük bir demir kapıya ulaştılar. Başka bir dünyaya açılan kapı gibi heybetliydi. "Neredeyiz?" diye sordu Ellie sessizce. Jake sessiz kaldı. Kapıyı yavaşça açtı. Önlerinde yüksek çatılı, simetrik bahçeleri ve pencerelerinden altın rengi ışıklar akan kırmızı tuğlalı bir konak belirdi. Sanki bir rüyadan fırlamış gibiydi. Başka birinin rüyası. Ellie olduğu yerde durdu. "Jake, bu ne?" Ona sert bir bakış attı ve cevap verdi. "Benim evim." İnanmaz bir tavırla başını salladı. "Ama sen zavallı Jake'sin," ilk defa gerçekten gülümsedi. "Hayır Ellie, ben sadece onların öyle düşünmesine izin verdim." Nefesini tuttu, içinde bir şeylerin kırıldığını hissetti. "Bana yalan mı söyledin?" Jake yanımıza geldi.
Birinin beni sahip olduklarım için değil olduğum gibi sevip sevemeyeceğini bilmem gerekiyordu. Ellie'nin yüreği sızladı. Bütün o soğuk geceler, sessiz günler, sade hayat, hepsi bir sınav mıydı? Sesi titriyordu. Bana aramızda hiçbir şey olmadığına inandırdın. Jake sessizdi. Ellie ise gözleri dolu dolu bakışlarını kaçırdı. Zamana ihtiyacım var, dedi kararlı bir şekilde ve tanıştıklarından beri ilk kez ondan uzaklaştı. Ellie tek başına yürürken gökyüzü karardı. Gözlerinden yaşlar akıyordu ama onları silmeye zahmet etmedi. Tam olarak nereye gittiğini bilmiyordu. Tek bildiği kalbinin kırılmak üzere olduğuydu. Jake'e güvenmişti. Ondan hiçbir şey saklamayan tek kişinin o olduğunu sanıyordu. Oysa Jake'in onu asla içine almadığı tamamen gizli bir hayatı, bir dünyası vardı. Farkına varmadan adımları onu asla geri dönmeyeceğini düşündüğü bir yere götürmüştü. Bayan Carroll'ın eski evi. Bir an orada durdu, elleri titredi, sonra kapıyı çaldı. Cevap veren Heather'dı. Her zamanki gibi şık giyinmişti. Gözlerinde kısa bir an şaşkınlık belirdi, sonra alaycı bir ifadeye dönüştü. "Vay vay, bak kim geri sürünmeye karar verdi," diye alay etti. Ellie derin bir nefes aldı. "Kalmaya gelmedim," dedi sakince. "Sadece biraz sessizliğe ihtiyacım var." Heather kıkırdadı. "Sen kim olduğunu unuttun." Ellie, evlat edinen kız kardeşinin bakışlarını sabit bir sesle süzdü. "Belki daha önce hiç kimse değildim ama artık o kız değilim." Duraksadı, sonra mırıldandı. "Sadece neden beni hiç sevmediğini anlamak istiyordum." Heather tereddüt etti ama cevap veremeden ayak sesleri yaklaştı. Bayan Carroll bastonuna yaslanmış bir şekilde arkasında belirdi. Yüzü hava şartlarından yıpranmıştı ama gözleri hala taş gibi sertti. "Çünkü hiç umursamadım," diye açıkça cevapladı. Ellie başını salladı. Biliyordu. Bir süredir biliyordu ama o sözleri duyunca bir şeyler değişti. İlk kez canı yanmıyordu. "O zaman senden daha fazla sevgi istemeyeceğim," dedi Ellie tatlı bir sesle. "Sadece şunu söylemeye geldim. İkinizi de affediyorum." Heather ve Bayan Carroll şaşkınlıkla sustular. Ellie gülümsedi. Kibirli bir şekilde değil, hafifçe. "Artık senin sevgine ihtiyacım yok. Aşkı buldum eskiden bana güldüğün yerde." Ve ardından arkasını dönüp uzaklaştı. O gece Ellie geri döndü. Ellie konağa döndü. Buranın hala evi olup olmadığından emin değildi. Demir kapılardan içeri girerken kalbi hızla çarpıyordu. Jake, verandadaki yumuşak ışıkta dikilmiş onu bekliyordu. Hiçbir şey söylemedi, sadece gözlerinin içine baktı. Ve o bakışta insanı teselli eden bir şey vardı. Endişe, umut ve hiç hayal edemeyeceği sessiz bir bağlılık. "Yanılmışım," dedi Jake nazikçe. "En başından sana güvenmeliydim." "Şimdi anlıyorum," diye yanıtladı Ellie yumuşak bir sesle. "Sen sadece olduğun gibi sevilmek istiyordun ve sanırım ben de aynısını istiyordum. Artık senin yanında olmam gerektiğini biliyorum." Uzanıp elini tuttu.
Düğün günlerinden beri ilk kez aralarında mesafe kalmamıştı. O gece Jake her gece yaptığı gibi halıyı yere sermedi. Bunun yerine örtüyü kaldırıp Ellie'ye baktı. Tek kelime etmeden gelip yanına uzandı. Acelesi yoktu, telaşı yoktu. Sadece dünya tarafından terk edilmiş ve şimdi kalpleriyle uzanan iki ruh vardı. Söz yok, sadece varlık. Sabahın erken saatlerindeki sessizlikte parmakları birbirine değdiğinde nefesleri aynı hizaya geldi ve o boş sessizlik artık doluydu. Ellie biliyordu, bu sadece bir sevgi anı değildi, gerçek bir şeyin başlangıcıydı. Ertesi sabah perdelerden içeri yumuşak güneş ışığı süzülüyordu. Ellie, Jake'in kollarında uyandı. Başını göğsüne yasladı ve artık evi olan kalp atışlarının sakinleştirici sesini dinledi. Tek kelime etmelerine gerek yoktu ama her şey değişmişti. Bir ay sonra Jake, Ellie'yi kır çiçeklerinin bahar güneşinde dans ettiği bahçeye götürdü. Diz çökmesinin sebebi mecburiyet değil sevgiydi. Elinde küçük bir yüzük vardı. "Ellie," dedi, "ilk başta evlenmeye zorlanmıştık ama bugün seni seçmek istiyorum. Kalbinle tekrar benimle evlenir misin?" Ellie'nin yanaklarından yaşlar süzülüyordu. Gülümsedi ve başını salladı. "Ben her zaman seni seçerdim." O gecenin ilerleyen saatlerinde Ellie sessizce konağa döndü. Jake'in onu geri isteyip istemediğinden hala emin değildi. Kalbinin onu tamamen affetmeye hazır olup olmadığından da emin değildi. Ama kesin olarak bildiği bir şey vardı. Aşka bir şans daha kaçırmak istemiyordu. Jake çoktan kapıda onu bekliyordu. Hiçbir şey söylemedi. Verandadaki sıcak ışık altında öylece durdu. Gözlerinde ne öfke ne de acı vardı. Sadece geri dönmesi için sessiz bir yalvarış. "Bunu benden saklamamalıydın," dedi Ellie, bana doğru bir adım atarak. "Biliyorum," diye yanıtladı Jake. "Ama anlıyorum, sen sadece bir insan olarak sevilmek istiyordun, para ya da statü için değil." Derin bir nefes aldı. "Seni ne zaman sevmeye başladığımı bilmiyorum Ellie. Ama biliyorum ki seni şimdi kaybedersem hayatımın her günü pişman olacağım." Jake öne doğru bir adım attı ve nazikçe elini tuttu. "Başka kimseye ihtiyacım yok, sadece sana." Kucaklaştılar. Ne bir konuşma ne de büyük jestler vardı. Sadece kırılmış ve sonunda birbirini bulmuş iki kalp. Aylar sonra Jake ve Ellie küçük bir tören düzenlediler. Bu tören, önceki evliliklerini düzeltmek için değil, birbirlerini özgürce, hiçbir yükümlülük altına girmeden, hiçbir sır saklamadan seçmek içindi. Sadece sevgi. Bu sefer Jake elinde basit bir yüzükle tek dizinin üzerine çöktü. "Ellie," dedi, "ilk seferde birbirimizi seçmedik. Ama şimdi tüm kalbimle seni seçiyorum. Benimle tekrar evlenir misin?" Ellie'nin yanaklarından yaşlar süzülüyordu. Gülümsedi, duygulandı. "Evet," diye fısıldadı. Ve bu sefer saf ve gerçek aşk. Bu hikayeyi sizinle paylaşarak sadece Ellie ve Jake'i hatırlamanızı istemiyorum. Şu gerçeğe tutunmanızı istiyorum.
Bazen gerçekten ait olduğumuz yeri bulmak için reddedilmemiz gerekir. Asla sevgiye layık olmadığınıza inanmayın. Çünkü çoğu zaman tam da görünmez hissettiğiniz o anda biri sessizce değerinizi görüyordur. Bu hikaye sizi etkilediyse yorumlarda bizimle paylaşın. Beğendiyseniz beğene tıklayın ve bir sonraki hikayeyi kaçırmamak için abone olun. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sen sevgiye layıksın ve her zaman da öyle kalacaksın.